Salıncak yapım aşaması.
Daha yeni yeni sepetler.
Ha?
Daha yeni yeni sepetler. İsmail üstüne süsüyor kızım.
Evet, kazı işleri devam ediyor. Maalesef yorulduk. Şurada sert taşa denk geldik. Evet, salıncak çalışmaları son hızla devam ediyor. <laughs> Evet, anam da tek
Burada o halıyı kaldırmayacağım mı?
kaldıracağız.
Sen de nerede taş varsa.
Vallahi anne sadece bir tanesi, iki tanesinde taş çıktı. Burası rahat rahat açıldı.
Sanki beton gibi bir taş oğlum.
Hmm, aynen. Tamam, boş ver ya, yorma kendini.
Ya da biri mutfağa, biri oraya. İyi olur.
Evet. Ayla burada. Köylü Nalan da burada. Şimdi sulama zamanı. Parti başlasın. Sıcak sıcak bak. Baksana su ne kadar sıcak değil mi?
Yo, soğuk.
Soğuk mu?
Soğumuş.
O zaman harcamışlar suyumuzu.
Gün, gündüz sıcak oluyor hayatım, akşam.
Hmm. Ve gün böyle bitiyor.